Celal abiye teşekkür edeceğiz ama abi biz yayından önce bu İzmir'deki deprem meselesini İlber Hoca ile konuşuyorduk. Size bir sormak istedik. Dün sizinle bizim yaptığımız programda da ben size çokça sordum ama onu daha yayınlamadık.
Soruyor soruyor.
Herkes çok merak ediyor. Ben sizden duyduğumda bayağı dehşete kapılmıştım. İzmir'de bir 4.1 büyüklüğünde bir Foça'da deprem oldu.
Evet.
Siz diyorsunuz ki
Foça'da kuzeyde oldu. O belki onu yani ben bakmadım. Belki Bakırçay'la ilgilidir ama ona bakmadım. Bakmadan da hiçbir şey söyleyemem. Bakmam lazım.
Türkiye haritasına, yani o MTA'nın haritasına baktığınızda siz dün bana çok önemli bir şey söylediniz. Dediniz ki şu anda 1 numara İstanbul, Türkiye'deki deprem tehdidi açısından 2 İzmir dediniz.
2 numara İzmir dedim, evet. Evet, yani büyük şehirler bunlar ve bunları tehdit eden ciddi fay sistemleri var. Hatırlar mısın, ben dedim bütün Batı Anadolu senede 2-2,5 santimetre kuzey-güney açılıyor.
Evet.
Hı.
Yani bu deprem üretecek bol bol. Bütün kıtalar içinde depremselliği en zengin yer Batı Anadolu, Ege ve Yunanistan'dır.
İnanılmaz bir bilgi bu. Ben bunu dün öğrendim Celal abiden. Çok ciddi bir tehdit bu değil mi? Yani İzmir'in de olduğu o bölgeyi.
Evet.
Yürüyor tabii. O yürüdükçe de tabii o şey oluyor.
Evet ve yani bunu adam gibi araştırarak böyle afaki laflarla, yok ben söylediydim, ben tahmin ettiydim, bu böyle saçma sapan laflarla bir yere varamayız. Her söylediğiniz adam gibi bir araştırmaya dayanacak ve yayınlanmış olacak. Hakemli uluslararası ciddi dergilerde. Bunu yapmıyorsanız siz bilim adamı değilsiniz.
Evet yani doğru.
Bunu yapan da artık bir elin parmakları kadar falan kaldı ama Türkiye'de.
Yani Türkiye'de üniversite yok diye ben boşuna söylemiyorum.
Var mı Celal Şengör söylemek istediğiniz bir şey? Teşekkür edeceğiz ona.
Teşekkür edeceğiz. Aslında vakti yok diye bendense buyursun yani. Ne yapacaksın?
Hayır hayır yok, onun bir toplantısı vardı, ben özellikle rica ettim, beni kırmadı ve yayına bağlandı.
Ha, toplantıdan. <laughs>
Celal abi var mı ekleyeceğiniz bir şey?
İlber'cim, senle bir programda yer almak büyük keyiftir be.
Ey ben de öyle diyeyim. Seyahat yapmak da iyi. Bak ezbere biliyor jeolojiyi.
Benle değil mi Celal abi? <laughs> Benle değil mi İlber Hoca'yla mı?
Ha? Sen İlber'le ben ne zaman bir araya gelsem
Sen ne yapacaksın yolda? O bana gösteriyor. Ben de anlıyorum, dinliyorum. Ne yapayım?
abi o, ama yani ben onunla ne zaman bir araya gelsem bir şey öğreniyorum kardeşim.
Hepimiz öyle. Hepimiz. Sizden de öyle, İlber
Estağfurullah.
Çok çok büyük keyif yani.
abiden de öyle. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
Şeydir.
Sağ ol, var ol.
Görüşmek üzere. İlber'cim Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Sağ ol, dikkat et kendine.
Sağ ol, sağ ol.
Hocam ben size şey sordum. Dedim ki...
Bu lafı ben laf geli diye söylemiyorum, senin için söylüyorum. Bu take care of yourself Amerika'nın ağız lafıdır da ben senin için özel kullanıyorum.
Öyle mi?
Sağ ol. Sağ ol.
Bana ne el alemin yourself'ının take'inden hiç yani <laughs> yoksa.
İyi akşamlar Celal abi.
Allah'a ısmarladık.